Merhabalar, bugün sizlere şu küçük çiçeğimi gösteriyorum. Orta kısmını kafes dolgusuyla doldurdum. Şimdi kenarlarını yapıyorum. Kenarlarını da minik minik zincir işi yapıyorum aslında. Hani çok büyük olmayan zincir işi yapıyorum. Zincir işini daha önce göstermişimdir size. Şöyle tekrar gösteriyorum. Ee, bu arada ipim muline. E, mulineler biliyorsunuz altı kat oluyor normalde. Ben sadece dört kat yapıyorum. E, biraz daha ince olması için. E, zincir için şöyle batıyorsunuz. Ve biraz ileriden ben minik yaptığım için, biraz küçük küçük yaptığım için çıkıyorsunuz ve e, ipliğinizi şöyle geçiriyorsunuz ve yavaşça çekiyorsunuz. Evet. Umarım gösteriyorumdur. Tekrar şu çıktığınız yerden iğnenizi batıyorsunuz. Biraz ileriden e, bu e, şeylerin eşit olması lazım. Araların eşit olması lazım ki hani hepsi aynı olsun ve düzgün olsun. Şöyle yavaşça çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. E, dediğim gibi ipim muline ama ben mulineyi biraz incelttim. Bu şekilde yapıyorum. Dört kat yaptım. E, böyle etrafını dolduracağım. Şöyle. Umarım gösterebiliyorumdur. Yavaşça çekiyorum. Ve bu şekilde bütün etrafını dolduracağım. Böyle bir teknik uyguluyorum. Tam şu orta kısma. Diğer yerleri, yapraklarımı ve dallarımı şöyle göstereyim size. Ters mi oluyor, düz mü oluyor onu da bilmiyorum ama şöyle yavaşça çevirip gösterebilirim. Evet, e, bu yatak odası takımı oluyor. E, yatak odasının komodini olarak tek e, bir çiçek kullanıyorum. Köşelerimi zaten çevirdim. Daha sonra kenarları da göstereceğim size. Görüşmek üzere, hoşça kalın.